Merhaba arkadaşlar, ben Murathan Işık ve yanımda e, Yiğit var.
Merhaba.
Ve bugün size şimdi e, Iron Golem yapmayı göstereceğiz Minecraft oyunumuzda. İlk önce elimize demir bloğu alıyoruz. Bundan. Sonra bal kabağı lambası veya bal kabağı alıyoruz. Sonra demir bloğundan şöyle T şeklinde, küçük T şeklinde bir böyle bir yer yapıyoruz. Buna benzer. Sonra şu ortaya bal kabaklarından bir tanesini seçelim ve e, ortaya koyalım. Böyle. Ve Iron Golem oluşuyor. Diğer, diğer bal kabağından da yapalım. Kanıt, kanıt istiyorsanız.
Olmaz ki. Oldu.
<laughs>
Sen nereden buldun? İlk denememizde o yoktu.
İkisi de aynı şey gibi geldi bana, deneyeyim dedim. Şimdi bir, e, bir şey göstereceğim. Bunu zombi yaparsanız bunlar zombileri öldürür. Şimdi diyorsunuz ki güneş vardı diye e, şey oldu. O zaman bize e, iskelet yapalım. Ya da enderman. Enderman güneşten karışıyor.
Enderman'a karışmıyor. Kar he, karışıyor da Enderman uçup gitmiyor mu? Hangileri o?
Gitti. Neyse işte bunu e, canavar öldürmek için falan kullanırsınız.
Hı.
Böyle arkadaşlar e, Minecraft'ta Iron Golem yapımı.
Aşağı düşürsek bile ölmüyor.
Evet, e, biz buradan aşağı düşürdük, ölmedi. Bakın arkadaşlar çok sağlam.
Lavda da ölmüyor.
Lavda ölüyor.
Ölmedi.
Öldü.
Aa, çita o bizim aradığımız.
O çift değil işte, konuya dön. Konuyu saptırma. Evet arkadaşlar, e, iyi günler. E, bugün size Iron Golem yapmayı öğrettik. Tekrar görüşürüz.